Bu gece yıldızlar çığlık çığlığa ağlıyor. Bu gece dünya kıyamete hazırlanıyor. Bu gece mısralarım sana hep kan kusuyor. Bu gece anılar ölüm fermanımı yazıyor. Bu gece ruhumda dertli ezgiler çalıyor. Bu gece kiz duvarları bir bir yıkılıyor. Bu gece korku zincirlerinden boşanıyor. Bu gece evrendeki tüm düzen değişiyor. Bu gece sokaklar boş, unutulmuş, ıpıssız. Bu gece yüreğim çok çaresiz, yapayalnız. Bu gece yaşamak hiç çekilmez, olanaksız. Bu gece hayallerim kuru, renksiz, anlamsız. Bu gece geleceğim bana elveda demiş. Bu gece hayat ağacım kökünden kesilmiş. Bu gece saf, temiz ne varsa hep lekelenmiş. Bu gece umut düşleri beş paralık edilmiş. Bu gece gurur yüklü dik başlar bile yorgun. Bu gece umut orduları tümüyle bozgun. Bu gece en şakrak dudaklar kilitli, suskun. Çünkü beni bırakıp gidiyorsun.
Ölür müydün beni biraz daha sevsen? Mevsimsiz solmadım, sararmadım mı ben? Tutmadın ellerimden ben düşerken, kaçmadın mı, gitmedin mi sen?